Yıllar önce bir müellifin kitabını okutmuşlardı bize Arapça dersinde. Hel nahnu müslimun. Biz Müslüman mıyız? Türkçe'de tercüme edildi bu kitap. Onun sözü şöyle başlıyordu. Ashab-ı kiram La ilahe illallah sözünden ne anladılar? Peki biz şimdi La ilahe illallah deyince ne anlıyoruz? Evet. Bugünün sorusu bu. Ebu Bekir Efendimiz, Ömer Efendimiz, Selman-ı Farisi, Musab bin Ümeyr, yani canlarını veren, mallarını veren sahabiler La ilahe illallah deyince ne anlamışlardı? La ilahe illallah deyince diyorlardı biz mal da sıfırdır, can da sıfırdır. Allah'la alışveriş yaparız biz bu malla canla. <laughs> Evet. Bunu veririz ve gerçekten onun karşılığında cennet alırız. Bugün La ilahe illallah'ı gerçek manada Gazzeller diyor. Gerçekten kardeşler bak. Onlar hakiki manada La ilahe illallah diyorlar. Nasıl diyorlar? Yani düşünebiliyor musunuz? Çocuğu mermilerle öldürülmüş bir baba alıyor kucağına çocuğunu, La ilahe illallah diyor. İşte öyle demek <laughs> lazım yani. Yani bunu hangi iman söyletir bunu? Gerçekten yakin halindeki bir iman söyletir. Çocuğunu kucağına alıp da ah vah öldün bittin demiyor. La ilahe illallah diyor, yanaklarından öpüyor. Evet. Cenab-ı Hak o imanı, o aşkı, o teslimiyeti, o idraki hepimize nasip eylesin inşallah. Ömür boyu da La ilahe illallah idraki içinde yaşamayı bizlere nasip eylesin değerli kardeşlerim.